덕분에 또 좋은 추억이 된 것 같아서 되게 감사하게 생각하고 있습니다.
네. 저희는 진짜 너무 너무.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü ve ne tesadüf ki bizimkilerin hepsi askerde. Ve bu asla askerdeki sevgi pıtırcıklarının bize hediye vermesine engel değil. Bugün içerik saldırısı oldu. Son zamanlarda üyelerden de haberler aldık. Gitmeden evvel çok sevdikleri bizlere ara ara yayınlamak üzere birçok içerik hazırlamışlar. Mesela Jin'in her ay yayınladığı video mesajlardan Şubat ayı olanını izlemişsinizdir. Kendisi şimdilerde bir komutan olarak yeni askerleri eğitmekte. Gelişine dört ay kaldı. Diğer komutanımız J-Hope ise eğitip mezun ettiği öğrencileriyle paylaşılan fotoğraflarında bizi hem gururlandırıp hem duygulandırıyor. Namjoon'un bize Lunar yeni yılında yazdığı mektubu okudunuz mu? Bizim koca adam eğitimini tamamlayıp yerleştiği birliğine uyum sağlamış ve ilişkimizin devam etmesini umduğunu dileyerek bolca iyi dilekler dilemiş bizim için. Tabii ki devam edecek ilişkimiz. Biz bir aileyiz değil mi iyikilerim? Pamuk şekerim Jimin'in yazdığı mektubu okudunuz mu peki? O da Lunar yeni ay yılını kutlayıp bize sağlıklı olmamızı tembihledi. J K ile durumlarının iyi olduğunu söyleyip içimizi rahatlattı. Bugün J K'in Golden tanıtımı sırasında kısıtlı zamanına rağmen sırf bizim mutluluğumuz için çıktığı müzik şovlarının bombu yayınlandı. İyi bir hediyeydi. Keşke her gün bomb yayınlansa değil mi? Taehyung'un onu desteklemek için orada olduğu zamanın kamera arkasını görmek çok tatlıydı. O zamanlar açtığı yayında Taehyung'u soranlara nerede bilmiyorum demişti. Hatta şip peşinde koşanlar J K Taehyung'un gelişinden rahatsız söylentileri yapmıştı. Çocuğum trip atıyormuş meğersem. Abisini görür görmez nerede kaldın diye sordu. T T'de masum masum açıklama yaptı. Bu bağ sorgulanabilirliğe kapalı. Bu bombda yine Bangtan'ın işine, birbirlerine ve bize olan sevgisine çokça tanık olduk. Mutlaka altyazı seçeneğinden Türkçeyi seçip izleyin. İzlemek bana iyi geldi. Ve tabii ki Taehyung'un W Kore ile Sevgililer Günü'ne özel yaptığı çekimler. Bir sanat eseri olan bu güzel çocuk kesinlikle dünyanın en iyi modellerine şapka çıkartıyor. Düz durup siyah poşet bile giyse nefesleri keserken bu pozlar karşısında kimse etkilenmediğini söyleyemez. Bu çekimlerde dünyanın en güzel çiçeği haline gelmiş bu çocuk bir de kısa bir rapor paylaştı bizimle. An itibariyle askerde yetmiş iki buçuk kiloya ulaşmış. Askere gitmeden açtıkları yayında altmış kilo olduğunu ve askerde seksen altı kiloya kadar çıkmayı hedeflediğini söylemişti. Şimdiden on iki buçuk kilo aldığına göre askerden sonra hepimize geçmiş olsun. Zaten en zor birimi seçti askerde. Bu yakışıklı komando koca bir adam oluyor. Onu bebekleyerek seven bana güzel bir tokat olacak. Yoongi mi dediniz? O kedi kılıklının kulaklarını ısırmak vardı ama ulaşamıyoruz ki. Sessizce askerliğini bitirmeye niyetli beyefendi. Bu çocuk da bizi bitirmeye niyetli. Bomb harici gün bitmeden bir de bu Calvin çekimini aldık. Golden hazırlığı sırasında bunun gizli çekimini görmüştüm Twitter'da. Ben klip mi çekiyor acaba derken meğersem reklammış. Bu çocuklar askerden sonra soyunmaya kalkarsa başımız daha da büyük bir belaya girecek biliyorsunuz değil mi?
Evet iyikilerim, bu videoyu biraz moral bulun diye yaptım. Lütfen işe yarasın, olur mu? Mutsuz olmayın. Toparlanacağım ben, çabalıyorum. Hadi profilleri cevap yapalım. Doğum günü ritüellerimize devam. Ayrıca B T S dinleyin. Cidden iyi geliyor. Sanki ben konuşuyorum gibi hissediyorum çoğu şarkıda. Neyse, yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.